Türkiye Futbol Federasyonu 2. Lig'de ikinci yarı maçları hafta sonu oynanacak maçlarla başlayacak. İlimizi 2. Lig Kırmızı Grup'ta temsil eden Ispartaspor ise ikinci yarının ilk maçında deplasmanda Somaspor'la karşı karşıya gelecek. Yeşil Pembeliler devre arasında takımdan ayrılan futbolcuların yerine yeni transferler gerçekleştirdi. Kulüp yönetimi Teknik Direktör Hakan Karaca'nın rapor doğrultusunda kadrosuna 5 yeni isim takviye etti. Ispartaspor bir sağ bek, bir stoper, iki kanat ve bir orta saha oyuncusunun transferini gerçekleştirdi. Yeni transferler takıma katılarak idmanlara başladı. Yeşil Pembeli ekip mevcut kadroda bulunan Enis Salih Çavdar, Osman Torun, Muhammed Haşim Çoban ve Ahmet Bahçıvan'la da yolları ayırdı. Öte yandan Ispartaspor yönetimiyle futbolcular arasındaki iletişimi sağlayacak olan idari menajerlik görevini yeniden kurdu. Ispartaspor, idari menajerlik görevine ise Yeşil Pembeli ekibin eski futbolcularından Evren Avşar'ı getirdi. Ispartaspor yönetimi ikinci yarı alacağı başarılı sonuçlarla playoff hedefini sonuna kadar sürdüreceğini açıkladı.